Hakan Çalhanoğlu. Hakan orta sahada ilerliyor. Hakan çok hızlı. Tüm gözler Hakan'a çevrildi. Hakan kaleye ilerliyor. Kayarak müdahale. Yine çok teknik, çok net hareketler Hakan'dan. Nefesler tutuldu. Haydi Hakan. Hakan şut. Ve gol! Gol, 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 gol!
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troy logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Troy'la öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
Hepimizin gururu Türkiye'nin Troy'u Troy.
Okula dönüşte büyüyen listelere Hepsiburada'dan büyük kolaylık. Daha ucuzunu bulursan Hepsiburada müşteri hizmetlerine ulaş. Aradaki farkı iade edelim.
Hepsi burada, hepsi bu.
Salona klima taktırmak kolay. Toshiba klimayla şimdi yatak odasına da. İki iç üniteli multisplit klima bir klima fiyatına.
Kim demiş sıfır etkisiz eleman diye? Bunu sıfır faizli krediyi alınca konuşalım.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap nokta com'a gir, bankaların yüzde sıfır faizli doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hesap basit, hesap basit.
Bu arabayı hemen satacağım da değerini de nasıl satacağız ki?
Gir arabam nokta com'a, bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran hemen cebine gelsin.
Arabanı arabam nokta com'a, değerinde Trink sat.
Bodrum Bitez'de doğayla iç içe, denize sıfır konumda yer alan butik otelimizde sizi huzurlu ve keyifli bir tatile davet ediyoruz. Deneyimli mutfak ekibimizin özenle hazırladığı taptaze Ege lezzetleri, birbirinden özel mezeler ve her öğün zengin açık büfe seçenekleriyle tatilinize lezzet katıyoruz.
Odanızdan sadece birkaç adım uzaklıktaki plajımıza, Ege'nin serinliğine kendinizi bırakın. Tamamen yenilenen çevre düzenlemesi, kalabalıklardan uzak geniş plaj alanı ve ferah odalarımızda konforlu bir tatil sizi bekliyor. Kübalı müzik grubumuz eşliğinde gün batımında ritme kapılacak, unutulmaz anılar biriktireceksiniz. iki bin yirmi beş yazı için devam eden rezervasyon fırsatlarından yararlanmak ve Bitez'deki evinizde yerinizi ayırtmak için hemen bizi arayın. Manuela Otel, Bitez'deki eviniz. sıfır beş yüz elli iki yedi yüz elli dört elli sekiz elli sekiz.
Okullar başlıyor. Ziller hangi krediyle sıfır faizli okula dönüş fırsatları için çalıyor. Okul, eğitim ve diğer tüm ihtiyaçlarınız için hemen hangi krediyi indirin? Yüzde sıfır faizli doksan bin liraya varan nakit fırsatını kaçırmayın.
Hangi kredi?
Doğal balın peşinden hiç ayrılmadık. Balparmak kırk beşinci yılını kutlarken sizlere özel bir indirimle teşekkür ediyor. Doğal balın adı Balparmak.
Hey, yapay zeka. Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii. Dinliyorum.
Gelecekte de hala kelebekler olacak mı?
Kelebekler milyonlarca yıldır dünyamızda. Tabii ki olacak.
Hayali bile güzel.
Hayal etmek hep güzel. Gelecekte de merak eden birileri hep olacak.
İyi de herkesin bir hayali var. Bunca şey nasıl olacak?
Zor bir soru. Evet, belki kolay olmayacak.
Bu benim ilk satışımdı.
Ama birileri hep orada olacak. Hayal kuranların yanında duracak. Planlar yapmaya, biriktirmeye, üretmeye, büyütmeye destek olacak.
Peki ben? Ben büyüyünce ne olacağım?
Onu kimse bilemez. Senden başka. Ama şunu bil ki asla yalnız olmayacaksın. Çünkü birileri senin için hep orada olacak.